Of ya. Kanka ya ben hiç gezecek bir yer bulamadım.
Ben de ya. Arkada çok güzel bir otel varmış ama çok pahalı.
Üf, kanka ya boş ver yani. Gece oldu yani kaç saattir yani bakıyoruz. Ben de gözlüklüyüm ya şimdi yani çok telefon bakmamam lazım. Yani yarın tekrardan bakarız.
Tamam.
Ben odama gidiyorum ya kanka.
Ben de. Yarın bakarız ya.
Yarın bakarız yani bu şeylere, otellere falan.
Aynen.
Çünkü bugün geç oldu yani bugün birazcık bakabildik.
Ben de ışıkları kapatayım. Senin ışığını da kapatayım mı?
Kapattım.
İyi geceler kanka.
Saat iyi geceler. Gece yarısında kalkacaktık demiştik yani gidecektik yani Antalya'ya. Kanka hani Antalya'ya gidecektik.
Ne oldu? Evet, benim kıyafetlerim güzel.
Kanka ben yani üstümü değiştireceğim.
Antalya'da bir yani ev aldık, çok güzeldi değil mi? Yani saat 12'de kalktık yani.
Aynen.
Çok güzeldi.
Evet yani birazcık uyuyabildim ben.
Ben de çünkü hani aklımda o ev vardı ya benim.
Benim de. Yani acaba nasıl? Gözüm çıkartayım. Hadi gel kanka çıkalım. Hadi valizlerimizi de alalım.
Aynen, ben alayım şuradan hemen.
Ben valizimi aldım kanka.
Ben de aldım.
Hadi gidelim. Otele mi? Otelde kalacağız değil mi kanka? Ben
Yok, hani ev kiralamıştık ya, o otel değildi.
Hı,
Arabayı çıkartayım ben.
tamam bak garajdaydı. Kanka yani gecenin şu an körü ama yani biz gidiyoruz.
Kanka gel.
Tamam geliyorum kanka. Kanka neresiymiş orası? Antalya mı? Ben Antalya diye okudum çünkü. Kanka ben birazcık daha bir şeyler bakayım. Sen araba sür. Kanka arabayı şey yap.
Tamam.
Kanka ben gidiyorum. Mükemmel. Mükemmel yani. Kanka sen gelirsin. Mükemmel. Ben burada kalayım. Aa kanka bir tane varmış. Ben yanlışlıkla buraya galiba bir kişilik yapmışım ama yani beraber yatarız sonuçta yani. Çünkü yani bir şey olmaz. Gel
Evet, yanlışlıkla sen bir kişilik almışsın.
kanka ya bir şey olmaz.
Burada da kasa var. Kasayı aç ver. Ay, kasaya kilidi koy.
Ay kanka bir çekil. Koyun lazerler var. Alamaz.
Burası böyle ama yani burası nereye çıkıyor acaba kanka?
Burada da tuvalet var. Çok güzel burası.
Aynen. Kanka yani ben şey yapayım yani.
Hadi yemek yiyelim.
Ay yani yemek yapalım yani çok şey acıktım.
Mutfak da çok büyükmüş.
Aynen. Buzdolabını açalım.
Ben üstümü değiştireceğim.
Üf, ben de yani üstümü değiştireyim yani bir zahmet. Üf, pijamamı giyeyim ya da şunu mu giysem ya. Bir de şunu giyeyim. Ben de pijamamı giyeyim. Kanka hadi yani yemek yiyelim. Ne yesek?
Bence pizza yiyelim.
En doğrusu pizzadır.
Evet, en doğrusu pizza.
Bahçede varmış bu evde. Tuvalet burası.
Ben de pizza alayım.
Kanka yani ben hadi birazcık daha bakalım yani.
Belki yani bundan sonra da başka bir yere gideriz.
Evet yani çünkü
Yani 3 günlük süresi var.
evet. Kapıda birisi var. Kanka kapıda birisi var.
Evden yasakla onu.
Bir de
Kapıyı aç, yasakla onu.
ah gir. Girme. Girme. Evet banladım. Banladım işte ya. Ben oynadım.
Bir oturalım şey yapalım ya.
Hı hı. Üf ya bu kadar telefon bakmak geri yani şey yani zararlı.
Aynen. Size biraz uyuyakalım. Benim çok uykum geldi.
Benim de.
Ne yatayım?
Kanka sabah oldu uyan.
Ne yesek ki?
Bilmiyorum ki yani ben de gözlerim kamaştı birazcık yani. Çünkü ben geceler yani birazcık telefon baktım.
Ben tost yaptım.
Ben yani kendime tost yapacağım.
Ben sana verdim. Masada 20 lira.
Aynen. Şimdi evi birazcık ben süpüreyim.
Ben de.
Burada 3 gün kalabiliyoruz. 2 gün kaldı. Şunların arkalarını silelim.
Ben de tuvalete sileyim.
Şuraları sileyim. Kanka yani ben bitirdim. Birazcık şuradan meyve falan yiyeyim.
Evin önünde süpürelim.
Kanka ne gerek var? Ya kanka ben birazcık yani buradan da bakacağım bilgisayardan.
Ne?
Ben buradan da bakacağım bilgisayardan. Şöyle bak yazayım. Antalya'da gidecek yerler.
Ben de yazayım. O çok güzel otel varmış. Çok pahalı ama.
Kaç lira?
100 bin lira.
Ya çok güzel yerler var yani.
Aynen.
Hadi birazcık bahçeye gidelim.
Üstümüzü giyelim.
Ay ben üstümü giymeyi unuttum. Ay kanka. Heh. Ben giyindim yani böyle şeyler. Kanka ben çıkıyorum yani.
Ben de.
Gel kanka.
Arabayla gezelim.
Dur kanka kilitledim tamam. Kanka dur bir dakika ben burayı. Ben yine bakacağım yani kanka kusura bakma bu arada. Tamam mı?
Ne?
Kusura bakma yani ben şey telefon bakacağım. Çünkü yani
Burada dondurmacı varmış. Dondurma yiyeyim mi?
tamam. Ben şeyli Tamam, ben de ondan alayım. Ya ben almayayım. Bana versene yani, ben alamıyorum çünkü param yetmiyor. Hı. Ah. Ay.
Burada kuaför varmış. Burada apartman varmış. Burada market varmış. Burada da sinema varmış.
Sinemaya gidelim mi kanka?
Hadi benim benzinim bitti. Şuradan bir şey yapalım.
Tamam kanka.
Arabayı yıkatalım mı?
Tamam.
Sonra benzin.
Araba yani ki. Kanka. Kanka dur bir bineyim. Hı.
Bir benzin şey yapalım.
Kanka ben sinemaya gideceğim.
Tamam. Arabamın benzin olması 2 saat sürüyormuş. Arabayı buraya bırak.
Tamam. Ay ben nereye geldim ya? Neredesin?
Geliyorum. Burada sebze falan varmış.
Üf.
Gel buraya gidelim. Acaba ne varsa? Bu ne ya?
Ay yine başladı.
Adam var. Ne yapıyor?
Ama polisler onu şey yapıyor galiba.
Evet.
Neyse buraya otur. Kanka ya.
Bitti. Değil mi?
Üf, niye bu kadar çok bitti ya? Ah.
Aynen.
Böyle şeyler varmış, sinemalar.
Yarın araba yarışı varmış.
Hemen parayı ödeyeyim. Çok teşekkürler, alın. Tamam, sağ olun. Kanka eve mi gitsek ya?
Eve gidelim.
Araba hazır olmuş.
Kanka hadi eve gidelim.
Ve eve tam şey.
Ben eve giriyorum. Az önce bizim eve birisi girmişti sanki kanka.
Kanka kapıyı aç.
Kanka geldim. Kanka bak şimdi. Ben bu gemizi... Bak buradan giriyoruz. Buradan da... Ay. Kanka. Kanka ne yapalım şimdi?
Denize gidelim mi? Çok sıcak çünkü.
Ay. Kanka gitmeyelim ya.
Nereye gitsek ki eve gidelim ya.
Aynen. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Bu arada arkadaşlar hani videoda bazı kişiler geldi. O yüzden yani çok özür dileriz. O yüzden banlamak zorunda kaldık. Arkadaşlar bizim bugünkü videomuz bu kadar. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.